Selam arkadaşlar, Duman Üstünde isimli inanılmaz bir konseptle karşınızdayız. Duman üstündeyken yemek yiyebilecek miyiz diye bakacağız. Çünkü elimizde kartlar olacak her seferinde. Şu kart size geliyorsa orada yiyemiyorsunuz efendim. Bu kart size geliyorsa yiyorsunuz ama bir kişiyle paylaşmak zorundasınız. Siz seçeceksiniz kimle paylaşacağınızı.
Evet.
Bu gelince zaten yiyemiyorsunuz. Bu gelince tek başınıza müthiş şekilde yiyorsunuz.
Tek sen.
O yüzden
Sesin eko yapıyor bazen.
Harika ya.
bu kartları farklı şekilde kombinasyonlayarak Utku'ya verdik ve artık çıkartacak. Teker teker biz bir yerlere götüreceğiz birbirimize. Nereye gidelim ilk?
İlk kimle başlıyoruz?
Ben götürüyorum.
Sen nereye?
Nereye götürüyorsun?
Sizi... Oh!
Oha.
Aşkım ne yapıyorsun ya?
Dişine vurdum.
Dudağı patlamış mıdır acaba?
Dişine vurdum. Çok özür dilerim ya.
Bak kanadı mı?
Patladı mı?
Kanamadı.
Yok.
Sizi Say Cheese'e götüreceğim.
Ne?
Cheese. Say Cheese makarnacı.
Say cheese.
Çok kötü oldum ya.
Nerede?
Makarnacıya mı gidiyoruz?
Dişine vurdum ya.
Evet.
Vay, hadi bakalım.
Tekerlekte.
Çok iyi. Biliyorum orayı.
Ben biraz spor mor yaptığım için bana sağlıklı bir şey geldiği zaman benimle paylaşın ya.
Abi biz de spor yapıyoruz.
Nasıl bana sağlıklı bir şey geldi?
Sen bakma 110 kilo olduğumuza.
Ya sağlıklı bir şey gelince beni önceliklendirin yani.
He sen yemiyorsan.
O zaman ne yapalım abi?
Ha.
Gidelim hep birlikte yiyelim.
Abi konsept dışı
Ha sağ ol,
Gidelim, gidelim.
olmaz ki.
sağ ol.
Konsept dışı.
Hep birlikte yiyelim, çıkalım.
Oturalım masaya, siparişimizi verelim.
Konsept dışı.
<laughs> Ay, ne güzel iş be.
Şimdi biz oraya gittik. Ne sipariş vereceğiz?
Gittik. Ben böyle çok güzel bir makarna sipariş edeceğim size.
Oo.
Fesleğenli, trüflü.
Trüflü.
Oo.
Makarna.
Böyle çok güzel taş peynirde yapıyorlar onu. Teker peynirde.
Alfredo falan.
Teker peyniri.
Evet evet, Alfredo.
Ana ne güzel askerler.
Oha, burası çok iyiymiş.
Of baksana şunlara.
Vitrin bakmaya çıktık biz.
Çok iyi.
Ben bunları hiç buraya açık görmedim bu hayatımda. Ama çok güzel. Bunu boyamak falan delilik ya. Bakar mısın
Pahalıdır
Çok iyiymiş.
şunlara?
bunlar değil mi abi?
Burası şey mi?
Vallahi herhalde.
Vintage.
İnsanın bakası geliyor her şeye ya sokaktayken. Aa bak ne diyor, gelsenize bakın diyor bak. Şu semptomlarla insanız içeri girmeyin diyor. Bak Covid-19, ırkçılık, homofobi, transfobiniz varsa içeri girmeyin diyor. Bir şey söyleyeceğim. Bir gün ben buraya çok gelmek istiyordum ya.
Ben de istiyorum.
Oğlum buradan bir şey yapabilir miyiz? Bak koyun, manda, yoğurdu, kremlor, erişim. Buna bir yemek kapışması yapar mıyız?
Ekşimik, erişim değil.
Yemek kapışması yapsak ölürüz değil mi burada?
Ölürüz,
Yani bay
Vallahi ya
bayılırız abi.
bay bay.
koşarak eve gideriz şundan yesek.
Of of, o çok güzel görünüyor ya.
Oo. <laughs>
Çok iyi duruyor ama.
Petek bal sever misiniz?
Çok
Şunun bir tanesini yiyebilir
Ben bayılırım.
çok çok.
misin Kemal?
Petek bal yemek kapışması yapalım mı? Sen bunu ısırarak
Isırarak yerim yani.
Yiyemeyiz abi.
bitirebilir misin sen bunu?
Bitiremem abi.
Nasıl
Bir şey diyeceğim,
Vallahi.
bitireceksin abi?
böyle ASMR var biliyorsunuz değil mi?
Komaya girersin. Ben bir keresinde çok
Vallahi de.
Ya.
fazla yedim. Babamın arıları vardı.
Ha?
Getirmişti, çok fazla petekli bal yedim. Bal tutması diye bir şey oluyor abi.
Ne oluyor?
Böyle midem bulanıyormuş gibi oluyor. Böyle tuhaf oluyorsun. Sonra babaannem bana çamur içirmişti ve geçmişti.
Oo, ama onu ısırarak yemek çok iyidir.
Oha.
Ne?
Çamuru sulandırdı böyle ayran gibi. İçtim onu ve geçti. Ama çok kötüydü.
Bal sulanması yapmayın o zaman.
Bal tutması.
Ben bunu istiyorum bir şekilde.
Tutması.
Bu
Bir
Çok yemeyin.
cevizi nasıl böyle çıkartıyorlar ya?
şey, handmade çiğ köfte varmış. Bir gün buraya da gelelim.
Olur. Kolay gelsin. Getirdim sizi.
Aa.
Bize şu teker lazım bakın. Şu teker. Şimdi dön.
Say cheese.
Dön arkana bir bak.
Şuraya oturalım mı?
Oha, onun içine mi yapıyorlar?
Evet. Taş taş.
Of. Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Biz
Biz
Kolay gelsin.
geldik.
geldik efendim. Yemek yemeye geldik efendim.
Ben şimdi size güzel bir makarnalar alayım.
Makarna yemeye geldik efendim.
<laughs> Yapma.
Ne oldu? Utanıyor musun benden?
<laughs> Yok.
Şimdi kimin yiyip yemeyeceğini seçeceğiz.
Hayır, önce alayım ondan sonra bir görün, ona göre bir.
Hayır siz.
Niye sen alıyorsun ha?
Ben getirdim çünkü buraya size.
Doğru, evet, tamam. Merhabalar.
Kaç tane?
Bir tane.
Bir tane alıyorum.
Hayır. Menüsünde makarna, işte ekstra eklemeler var. Brokoli, arabiyata sos, pesto sos, mozzarella, trüf yağı filan falan gibi. Evet. Ne söylüyoruz?
Ne güzel, bence çok pozitif bir şey.
Büyük boy.
Şş, sen neredesin ya?
Sesli söylüyorum ama.
Buradayım buradayım.
Niye, nereye gittin?
Geldim.
Tamam.
Şunu çeksek mi?
Büyük boy.
Büyük boy.
Pesto soslu, kuru domates istemiyoruz.
Trüf.
Trüf yağlı ve füme etli.
Oh.
Tavuk.
Tavuk yok, füme etli.
Tamam, biz bir tane rica edeceğiz.
Bir de içecek istiyoruz. O da Sprite olsun.
Ayran.
Sprite.
Sprite.
Böyle bir şey olamaz.
İnanılmaz güzel kokuyor.
Of of of.
Evet, kartlarımızı alalım. Tamam, herkes bir tane mi alıyor?
Kemal gördün mü?
Vallahi herkes gözünü kapatıp seçebilir mi?
Öbür tarafa bak. Evet. Al.
Ha bunu bu kadar mı?
Hı hı. Kemal aç. Yavaş yavaş. Kimse açmasın başka.
<laughs>
<laughs> Çok iyi kokuyor.
Canı yandı çocuk. <laughs> Sen de aç bakalım. Niye?
Allah!
Allah kahretmesin ya.
Oh!
Çok güzel kokuyor. Bir dakika dursana bir.
Koklamaz mısın lütfen makarnamı?
Giderken bay bay diyeceğim.
Makarnamı koklamaz mısın?
Kemal'im gel kokla.
Çok güzel kokuyor.
Al. Allah kahretmesin ya.
Canım çok sıkkın. Arkadaşlar hiç iyi değilim.
Oha çok güzel lan.
<laughs> Belli. Ne vardı içinde? Trüf peyniri trüf yağı koydun.
Trüf, füme, pesto sos,
Abi inanılmaz lezzetli.
İçine zaten bol bol peyniri var. Kaç para bu? Biz hesabı da rica edebilir miyiz? Kalkıp başka yere gideceğiz de.
Bir yeseydim ya, acele etmeyin ya.
Tamam abi, yolda yersin zaten. Daha bizim de bir şeylerimiz var. Biz de bir yerlere götüreceğiz bir zahmet. Arkadaşlar nasıl haset oldum? Nasıl haset oldum?
Çok, çok.
Hello. This is amazing spaghetti place.
street food.
Hello. Evet.
Yeter daha ödeyelim hadi.
Evet, ödeyip kalkalım arkadaşlar. Benim sinirlerim bozuldu.
Ne kadar o?
Yok yok.
Hayır,
Yok ne kadar?
Hayır efendim, hayır, biz ikram.
bir de şöyle.
Biz neyse ödeyeceğiz efendim. Arkadaşlar ikramları olabildiğince kabul etmemeye çalışıyoruz. Çünkü niye? Bu şeylerimize objektif olmak adına
Objektif olabilmek adına.
Ama bunun objektif olmayacak bir şey yok.
yapıyoruz.
Kabul edebilirsin bence ikram. Çok iyi çünkü.
Yok yok. Buyurun lütfen alalım biz. Ne kadarmış gösterelim.
Tamam.
65 TL. Ne güzel.
65.
Ben öderim, siz yiyin.
<laughs>
<laughs> Bunlar artık
Başkanım afiyet olsun, yeter ya.
Tamam.
kalktı tedavülden.
Gelecek sefer başka bir setle devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, sıra bende.
Nereye getiriyorsun bizi?
Sizi Tall Fried Chicken'a götürüyorum.
Bu
Bir şey söyleyeceğim
Oh.
sefer yiyeceğim ya. Bu sefer yemek istiyorum abi.
Kemal.
Bu sefer.
Sen götürdüğün yerde yiyemezsen ağlarsın.
Ben de yemek istiyorum. Ben bir şey söyleyeyim mi? Orada ben gerçekten yiyemezsem ağlayacağım. Net. Bakın sabahtan beri hiçbir şey yemedim.
Yersin bence.
Makarna yiyemedim.
Söz mü?
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Ağlayacağım mı?
Ağlayacağım.
Hep bir kişi değil galiba.
Yemin ederim ağlayacağım.
Ara sıra iki kişi de galiba yiyebilecek. O ikili paylaşma kartı var diye biliyorum.
Ha.
Onu çıkartacak bir noktada.
İhtimalleri yükseltmek için o kartı bulmalıyız.
Evet. Evet.
Yani o kartın olduğu.
Bakalım kim kimler paylaşacak.
Doğru olanı seçmelisin.
Mekanımız tadilatta olduğu için başka bir yere gidiyoruz. Mekanımız tadilatta olduğu için başka yere gidiyoruz. Canınız sağ olsun. Başka sefer inşallah. Bize de bekleriz.
Ben mi götürüyorum o zaman sizi?
Evet.
Şöyle
Peki.
Vallahi
oldu. Benim götüreceğim yer kapalı olduğu için ve başkanın götüreceği yer daha yakın olduğu için ilk oraya gideceğiz. Daha sonra benim götüreceğim yer.
Nereye götüreceksin bizi?
Ben mi?
Evet.
Ben İlker Ayrık'ın mekanı var. Daha önce hiç gitmedim ama çok merak ettim.
Ben de gitmedim.
Videolarını izledim.
ben de gittim.
Ayrık Burger.
Başkanım sen nereye götürüyorsun?
Ben sizi Basta'ya götürüyorum.
Wow, ne yiyeceğiz Basta'da?
Basta'yı çok seviyorum. Basta'yı çok seviyorum.
Ben pasta hiç yemedim daha önce.
Basta'yı ben de çok seviyorum.
Basta'yı öyle seviyorum, öyle
Basta çok iyi.
O kadar mı
seviyorum.
Sen kimsin?
iyi ya?
Çok tatlı gerçekten.
Ay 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 ay. Ha bak sana dediğim yer.
Patatesci.
Arkadaşlar benim küçükken bir hayalim vardı.
Hayalini anlat bize.
Hayalim küçükken
Küçükken bir hayali varmış. Evet.
Hı hı.
bir tane patatesçi açmak, patates kızartmacısı. Patatesler farklı şekillerde kesilmiş ve kızartılmış. Sadece patates satıyorum ama.
Çok teşekkür ederiz.
Yanında da ne için teşekkür ettiniz?
İyi fikirmiş.
Dalga geçmek için.
Yo vallahi iyi fikirmiş.
Amsterdam'da var o dediklerinde.
Yanında da ama deli dehşet bir sos manyaklığı.
Oradan zaten gelmiş. Evet.
Sonra ben Amsterdam'a gittim.
Peynir böyle erimiş. Ha.
<laughs> Dedim ki oha fikrimi çalmışlar.
Varmış. Gördü. Ay geldik. Bu senin mekan burası.
Teşekkürler. Hadi başkanım biz kaç kişilik
Tipileri bayağı iyi ya.
Burada kaç kişi yiyecek?
söyleyecek?
Kaç kişi yiyecek? Kaç kişinin yiyeceğini söyleyecek şimdi.
Hayır. Kaç kişinin yiyeceğini söylüyor Utku.
Sette yazıyor.
İki yemek üç kişi.
3 kişi mi yiyecek burada?
2 yemek 3 kişi.
İki tane söyleyeceğiz. Sipariş verirken ben diyorum ki bir kuzu bir dana söyle bari.
Ha. Evet.
Öyle mi?
Aynen.
Ama hangisini kimi yiyeceğini sen karar vereceksin o zaman.
Yok.
Öyle mi olacak?
Tamam olur.
Evet.
İkisini de 3'e böldürt abi.
Böldürteyim mi?
Böldürtme abi.
Böldürtmeyelim ya.
Böldürtme. İki yemek iki içecek söyle abi sen.
İki yemek iki içecek.
Siz iyice karıştırın.
Karıştır, karışık değildi o.
Bak.
Herkes karıştırsın. Dünyanın en şanssız insanı.
Seçin. Sonuncusu da bana kalsın.
<laughs>
Aç.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben zaten tek başıma yiyorum.
Wow.
Sen yemiyorsun.
Abi, o zaman biz yiyoruz zaten. Ben biriyle paylaşacağım.
Sen iki kişiyle yiyorsun.
Aa.
Sen. Şimdi arkadaşlar ben kesin yiyorum.
Ay ay.
Bir dakika sen şimdi şeyi seç abi. Ben hangisini yiyorum, diğerleri neyi paylaşıyor onu söyle. İçeceği de söyle.
Bak seni seçebilirim ona göre.
Ona karar verelim.
Tamam.
Ben ne yapıyorum?
Abi sen şalgamı içiyorsun.
Tamam teşekkür ederim. Başka kuzu mu
Koyunu mu yiyor?
Ve kuzuyu
dana mı? Hiç fark etmez bana. Ay çok teşekkür ederim.
Tamam. Sen dana mı istiyorsun?
yiyorsun. Ben danayı istiyorum.
Tamam birazdan yiyeceğim.
Şimdi ben biriyle yiyorum. Bana bir şeyler söyleyin ya. Ne bileyim işte.
Bana bir şeyler anlat.
Şeyma.
Şeyma açım. <laughs>
Şeyma.
He, ama sen makarna yedin mesela. Niye seni seçeyim?
O getirdi buraya diye.
Yani doğru diyorsun ama ben şimdi ayranı sana bıraktım seversin diye, danayı bıraktım kuzu şey olmasın diye.
Ya kendine seçiyordun ayranı. Peki sen?
Ben açım.
Bu kadar mı
Ben de
Ben açım
Kemal?
açım ya.
Abi niye seçeyim ki seni o zaman şu an?
yani daha. Başkan bir öncekinde yedi.
Baba bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Bir dakika pardon.
Ben tokum, çok yiyemem zaten Şeyma.
Tam Kemal'i seçtim.
Oo işte bu.
Kemal'le yiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Okey.
Arkadaşlar şu kuzu inanılmaz güzel.
Çok iyi. Muhteşem. Perfecto.
Bir sosu var içinde. Şöyle size göstereyim. Biraz böyle domatesli mi ne bilmiyorum ama salatası var. Kuzu efsane. Soğan var.
Bak.
Soğan var içerisinde.
Bizimkinin içinde kırmızı lahana var. Hardal sos var. Şunlar etçiklerden, turşudan var. Kemal bu kıyamı unutma. Ne olursun bir başka yerde böyle bir şey olursa bil ki kimi seçiyorsun.
İnanılmaz. Asla unutmayacağım. Asla unutmayacağım.
Ben bunu direkt hiçbir şey olmasın direkt kamera arkasını direkt veriyorum ki.
Ben de unutmayacağım Şeyma.
Şöyle alın. Başkanım teşekkür ederiz.
Şeymacığım ben de afiyet olsun.
Ne kadar bu?
Ben de unutmayacağım şekerim.
Öderken görürüz zaten ne kadar olduğunu. Acılı şalgam içtim de yolumuzun ben koşa koşa koşturacağım sonra ne olacak?
Şalgam seviyorsun diye verdim sana onu.
Buranın ayranı muazzam.
Hesap burada mı ödüyoruz? Oraya geliyor. Alkışlarla gidiyorsunuz beyefendi.
Başkanım çok iyiydi vallahi.
Yemediğiniz şeyi.
Gerçekten teşekkürler.
Afiyet olsun.
Doyduk.
Toplam kaç para verdik?
146 lira verdik.
62 lira ve 58 liraydı dürümler bu arada.
Evet.
Dürümler.
Ayrıca içecekler.
Bir de içecekler. Çok teşekkür ederiz.
Bir tek kim yemedi? Sen.
Afiyet olsun, ben yemedim.
Sen yemedin, sen getirdin.
Ama aklımda bunlar benim hep.
Aklımda.
Bir öncekinde de götür, sen yememiştin.
Evet ben yememiştim.
Ben de
Sen de
Hayır,
yemedim, sen de yemedin.
yememiştin. Üçümüz de yememiştik.
sen doğru valla.
O
Ama ben
Hayır.
yemişti sadece.
seçim yapmak zorunda olsam seçerdim ama seçemediğim için.
Restoranı bulan bir de yiyemiyor. O kötü yani. Kendi sevdiği restoranı seçiyor adam, onu yiyemiyor sonrasında.
Evet evet ya. Sen mesela orada yiyemeyebilirsin Kemal.
Sen nereye götüreceksin?
Sıradaki istasyonumuz Rita. İnanılmaz tostlar var.
Neden?
Özel yaptıkları bir ekmeğin içerisine 10 saat, 20 saat, bir gün, 2 gün fırınlanmış fümeler falan.
Füme.
Arby's kafası.
Ha bu İlker Ayran yeri mi?
İlker Ayran'ın yeri aynen. Hadi go.
Let's go. Where is it?
İlker Bey geliyoruz.
Bakın biz kulağımızı burada deldirdik. O çocuğu da seviyoruz.
Nerede?
Önerebiliriz yani bence.
Tattoo piercing, Kanilda.
Kanilda Tattoo. Burada yaptık biz saçımızı değil küpemizi bakın.
Küpemize.
Tik tak.
Ben de bir yerde göbeğimi deldirmiştim, orayı da tavsiye ederim.
<laughs> Gerçek.
Hayır sen
Yukarıda o.
Etmemelisin.
şeyin karşısında o büyük.
Abi bir şey söyleyeceğim. Tekrar takmayı düşündün mü hiç?
Yok abi.
Ha?
Kapandı gitti zaten.
Kapandı mı?
Hadi be.
Tabii.
Vücut hemen onarır. Hemen hiç affetmez.
Hemen onarır.
Yeniden mi
Sen bir şey söyleyeceğim.
Bir de benim
yoksa?
Onu bir dakika, onu bir ay boyunca tuttun ve sonra mı çıkarttın?
göbeğim güçlü noktam olduğu için.
Yoksa hemen bir gün ertesi gün çıkarttın mı?
Yok bir ay tutmadım ya. Ertesi gün çıkardım. Ertesi gün değil, şeyden eve gidince çıkardım.
Peki hanım evde beğenmiş miydi?
Çünkü gülmüştü. Babalar var, dikkat babalara gelmeyin.
Kemal iyi misin? Tek büfeden geçiyoruz, iyi misin?
Ya iyiyim. Tek büfeye götürüyormuşum düşünsene.
<laughs>
<laughs> Orayı çok denemek istiyordum abi.
Olur.
Daha yiyemedim. Hep videolarını izledim.
İnşallah yersin Kemal.
Daha önce geldin mi?
Hayır ben dedim ya daha önce gelmedim, denemedim, merak ettiğim bir yer.
Ha, hiç gelmedi. Tamam. Risk alıyoruz abi bugün o zaman.
Evet.
Kötüyse? Kötüyse?
İmkansız.
Oo. Ama hala Christmas spread yani.
Ha, evet. Yalnız güzel bir havalı gözüküyor.
Abi pastrami çok ünlü. Pastrami kesin yiyoruz.
Tamam.
Kaç tane söyleyeceğime
Coleslaw.
Burada kaç kişi yiyecek abi?
bağlı.
Kaç kişi yiyecek acaba?
Pastrami o zaman abi net.
Of.
Pastrami söylüyorum.
Sandviç mi burger mi?
Pastrami abi.
<laughs> Anladık lan.
Takıldı.
Bir pastrami, bir tane pastrami, bir tane de patates kızartması.
Dikkat dikkat. Yemek geliyor. Merhaba.
Merhaba, teşekkür ederiz.
Oh my God.
Bunu yiyen çok şanslıdır.
Bunu tek kişilik
Yerler, yerler,
Yiyenler.
yapsaymışız keşke.
yerler.
Bu arada bunun ismi Ruben.
İçecek niye söylemedin?
Bunun ismi pastrami değil, Ruben söyledim.
Ruben mi söyledik?
Çünkü pastrami'nin Ruben'den farkı içerisinde gördüğün şu peynir var, turşu var.
Ne peyniri biliyor musun?
Bir de ekmeğin altına sürdükleri özel bir sosları varmış.
Ne peyniri?
Ne peyniri acaba? Envanter. Çok sağ olun.
Envai çeşit peynir var.
Çok teşekkür ederiz.
Sen işini bilirsin Kemal'im.
Yaptığım şeyler.
Emmental peyniri.
Kartlar nerede?
Arkadaşlar
Kartlar burada.
Kartlar Kemal'de.
gözlerinizi kapat, gözünü kapat başkan.
Kadıköy'deki inşaat bitmiyor artık. Bit Kadıköy inşaatı.
İki kişi mi yiyor?
Bit. Evet.
Ha?
Şeyma.
Bunu da ben alayım.
Ama gördüm. Ben
Tamam, ben değiştireceğim tekrar.
Vallahi gör.
Gör.
Gözünü kapat, gözünü kapat abi.
zaten fark etmiyor, ben sana söyleyeyim. Gördüm onunkini.
Yemin et.
<laughs> Niye? Niye?
Abi.
Başkan, seni böyle güzel bir yere
Aa bak bir şey söyleyeceğim.
Ben çok pişmanım.
getirdiğim için, seni böyle güzel bir yere getirdiğim için lütfen benimle yer misin?
Ya. Ya.
Herkesin bir cümlesi olsun. Sen bunu söyle.
Tamam, evet.
Evet.
Ben söylemek istiyorum cümlemi. Lütfen seni böyle bir yere, güzel bir yere getirdim. Benimle birlikte yemeğini paylaşır mısın? Lütfen, çok istiyorum. Çok teşekkürler.
Bir cümle olmadı. Ben söyleyeyim şimdi.
Bu bir cümleydi.
Ben rejim yapıyorum ve bu bana çok iyi geleceğini düşünüyorum. Et var. Ayrıca birazdan bir yere gideceğiz ve ben hala daha seçmedim. Seçim hakkı bende olacak. Şimdiden söyleyeyim istedim.
Doğru.
Ben sana şunu söylemek istiyorum.
Sen hiç söylememiş.
Bir şey söyleyeceğim ama.
<laughs> Sen hiç şey söyleme bence bana.
Bak, her insan hata yapar ve onu doğru yola sokmak şu an senin elinde. Beni iyiliğinle dövebilirsin ona göre.
Tamam ama şimdi bir küçük misilleme yapmam gerekir.
Ha
Olmaz öyle.
Hayır, hiç gerekmiyor.
bu arada bir şey daha söyle.
Şimdi Kemal'e vermesem arkadaşlar bana çok tepkisel yaklaşıyorlar daha sonra.
Ne alakası var ya?
Ne alaka var abi, yapmayın ya.
Her videoyu Kemal'e mi vereceksin şimdi ya?
Bir de ben en küçüğüm.
Ay hadi be oradan.
Abi bak birazdan bir şey yemeye gideceğiz.
Şimdi üçünüz de yediniz, tamam mı? O yüzden yeme üzerinden değerlen...
Ağlarsan vereceksin mi? Ağlayayım mı? Ağlarsan verecek misin?
Evet ağlarım demiştin gerçekten.
Gözyaşı düşerse bence de versin.
Tamam
Hangimiz daha önce ağlarsa?
Öyle bir şey
Hangimiz
ağladı sayın.
olmadı abi.
daha önce ağlarsa?
Daha düşmedi göz.
Hangimiz daha önce ağlarsa?
Sen hiç ağlama. Tamam Kemal, tamam. Hadi Kemal'le bölüşüyorum abi.
Sen niye yapmadın, ben yapıyorsun sandım. Beni kandırdın mı sen?
Bir şey daha alabilir miyiz tabak?
Niye beni kandırıyorsun?
Sen de mi ağladın?
Ağlamaya çalıştım da olmadı. Bu mu yiyor?
Yesin ya, yesin. Genç adam.
Ama arkadaşlar siz linç ediyorsunuz diye sürekli...
O kadar mutluyum ki.
Yok yok ondan değil.
Biz burada mağdur oluyoruz.
Ağladı abi adam.
Mağdurum. Ben de mağdurum.
Ben peki?
Ağlayacağım dedi ya.
Ben de mağdurum.
Ya ben?
Ağlasana be.
Ağlıyorum.
Sen bana vermedin.
Patates ağır kokuyor zaten.
Hı. Al rahat et rahat. Ben şu kartları toplayayım. Şu ne kadar bela bir kartmış ya.
Orta Doğu'da kartlar yine dağıtılacak ama.
Şu ne kadar bela bir kartmış, farkındayız değil mi?
Evet.
İkiye paylaştık.
Çok teşekkür ederim.
Yallah.
Ya bizi buraya getirdiler. İkisi yemek yiyor, bize koklatmıyorlar. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Koklatıyorlar diyelim yani.
Evet ama böyle bir şey olabilir mi? Yok yiyemiyoruz ya. Biz kart çektik.
Ancak bakabiliyoruz.
Anlatsanıza da güzel miydi? Nasıl?
Ben mi?
Ha.
Ben her gün yiyorum.
<laughs>
Ya dirilişimi fikrim yok.
Kemal gerçekten niye içecek söylemedin?
Burasını da gelip vuramıyorum ki, adam kendi kendine yiyor işte. Bir şey söyleyeyim, ben tatlıya götürecek de ben niye tatlıya götürüyorum? Ben daha doymadım. Ben tatlıya matlıya götürüyorum. Ben de gidip çiğ köfteciye götüreceğim ya bana vermedin diye.
Ay.
İnşallah yersin. Bir tane çiğ köfteci vardı.
Hayır, başkanı nereden vurabilirsin biliyorsun değil mi?
El yapımı çiğ köfteci vardı. O çiğ köfteciye gidelim.
Başkanı nereden vurabilirsin?
Nereden vurabiliriz?
Künefe.
Ağlar.
Yiyemezsem ama ağlarsam verirsin bak.
Hayır, hayır, hayır,
Kemal ağlar.
Vereyim sana, ne vereyim lan?
midye. <laughs> Midye baklava.
Niye sen de paylaşayım? Midye baklava.
Ağlatır.
Bir sonraki oyunda kaç kişi yiyecek?
Bana çıkarsa net sana vereceğim.
Ben şey yapmıyorum.
Öyle bir şey yok. İki yemek iki kişi dedi.
Öyle bir şey yok oğlum, paylaşmak yok.
Paylaşma yok. Herkes şahsına münhasır.
Son zamanlarda yediğim en lezzetli şeydi.
Tost mu? Yani
Tost aynen.
Sandviç, sandviç.
zaten daha lezzetli bir tost yiyemezsin bundan.
En lezzetli şeydi.
Bayağı güzel. Kaburga olsa
French tost mu yapmışlar ekmeği?
60, 63 lira mıydı? 62 lira.
O 100 diyor.
62 lira, 20 lira da patates kızartması,
patatesler de yok.
80.
Evet.
83, 82 lira.
Pahalıymış.
Kalkalım mı artık?
Güzel mi? Kalkın. Ben yolda da yerim.
Şu patatesleri alacaksınız değil mi? Çok güzel gözüküyor.
Tabii ki de bırakır mıyız hiç abi?
Evet, ben nereye gideceğimizi biraz düşüneyim de karar vereyim.
Bir tane kese kağıdı isteyin de.
Benim seçtiğim.
Başkanım ne yaptın şemsiyeme?
Oo. Bak bugün şey diyordu daha. Senelerdir kullanıyorum, hiçbir şey olmuyor falan diyordu. Galiba son günü müymüş bugün?
Hayır hayır yaptı baş.
Evet arkadaşlar, Lakol'e geldik. Merhaba. Şimdi burada ben daha önce gelmiştim.
Merhaba, kolay gelsin.
Tiramisu yiyeceğiz, tamam mı? İki kişi yiyecek galiba, değil mi? Kartları bir görelim şöyle. İçeri girebilir miyiz?
Kemal.
Ben sayabilir miyim hepsini Eli?
Tamam, sayabilirsin.
Sayabilir miyim? Siz doğru değilsem düzeltin. Sağ ön bal kabaklı, sağ arka klasik tiramisu, soldaki limonlu tiramisu, ortadaki çilekli tiramisu, frambuazlı tek atan var,
Staj kazanacak mıyız acaba?
Lotus.
lotuslu, arkadaki de fındıklı, fıstıklı gene.
Burada staj kazandı mı şu anda? Staj yapabilir mi?
Staj yapabilir miyim burada? Hepsini bildim. <laughs>
Tamam, bir tane karamel, bir tane normal için giriyoruz.
Of.
<laughs> İşte bu.
Bu. Ya! Çak.
Bir tane daha.
Bir de şunu yapmayalım gel.
Al, iyi yaptın.
Anne bizim sevdamız.
Kemal.
Abi yarı yarıya.
Çok üzgünüm şu an. Bir dakika. Hayır, yayın falan yok. Hayır, bir dakika, bir dakika.
Taş kağıt makas yapalım.
Siz galiba arkadaşlar konuyu anlamadınız. Ben size şey yapayım.
Sen mi vereceksin?
Ben sipariş değil.
Tamam, okey, okey.
Kim ne yemek istiyor mesela şu an dışarı çıkalım.
Ben ikisine de okeyim.
Karamelli veriyorum sana.
Tamam. Bir tane suyu bölüşelim.
Bir tane su bölüşsünler. Bir tane su.
Otur abi.
Adam akıllı hiçbir şey çekemedim. Bak bir şu an çeksem çekerim bak. Şu an yapsam.
Hadi gel, ver bana.
Ben çok şanssızım ya. Biz bugün ne olduk seninle ya? Abi helal. Abi siz ne yapıyorsunuz? Arkadan şey mi yaptınız?
Yok abi hiç
Şu ojeli
Hangisinin?
hayır.
mesela, şu çarpı.
Bu çarpı mı?
Ben hiç onlara dikkat etmedim ya.
Vallahi ben de dikkat etmem.
Oo, neyse kartlardan yedek yedek bastırdık bu arkadaşlar. Bayağı fazla var. Özellikle gittik. 200 TL'lik kart bastırdık. Şu kadar kart var ofiste. Hiç merak etmeyin. Bu formatı beğendiyseniz
Her oyunda yeni nesil açacağım diyorsun.
Beğenmeyi.
lütfen beğenin çünkü ben beğendim. Hoşuma gitti. Sinirim bozulmuş olsa bile.
Bir de belki yer önerileri yazarlar yorumlara.
Bravo, bravo.
Başka muhitlere de gideriz.
İstanbul'un farklı yerlerinden yer önerileri verebilirsiniz.
Bir tane Boşnak mahallesi varmış.
Tamam, gidelim.
Ay evet, sen bunu
Nerede?
Oraya gidelim abi.
Nerede?
Boşnak Mahallesi.
İnanılmaz yemekler var. Daha önce
Tamam.
Kuzguncuk'ta, Çengelköy'de miydi?
hiçbirimizin tatmadığı. İnan bilmiyorum, sanırım karşı tarafta bir yerde.
Tiramisumuz gelsin. Devam edelim.
Çok teşekkür ederim.
Ben bildiğiniz gibi tiramisu'ya da bayılmıyorum bu arada.
Of.
Bayılmıyor musun?
Ben...
Başkanım ilk kaşığını bana at. Sonra ben canımız nasıl isterse ya.
Oluyor mu öyle? Öyle oluyor mu? Sonra şey olmasın. Öyle mi?
Oğlum yiyemiyorsun lan.
Değil mi? Ha pardon.
Hayır ya.
Ben anlamadım.
Sen niye hala zorluyorsun? Niye zorluyorsun hala?
Yemin ederim anlamadım.
Ben mesela
Oğlum
Yemin ederim.
Ben
şalgamından içtim mi?
4'tür geliyoruz yani.
tiramisu'nun fanıyım. Çok iyi.
Vallahi.
Güzel bir tiramisu.
Değil mi?
Oha buraya baksana.
İyi ki sevmiyordun ha.
Vallahi sevsem bir de büyük kaşık getiririm biraz daha.
Güzel. Güzel.
Ben klasiğini tercih ederdim ama Melih Bey.
Şimdi ben sana bir soru soracağım. Geçen gün mutfakta annem yemek yapamıyor dedin ya.
Tabii ki de.
Annen izlemiş mi onu?
<laughs>
Ben o zaten muhabbet bitti, direkt arayıp söyledim. Benim yok abi. Benim annem tuzsuz yapıyor yemekleri.
Ağzın yanar. Ha.
Tatsız, tuzsuz. Ama sağlıklıymış işte.
Öyle deme ya.
Yok, en iyi yaptığı şey çorba. Ama diğer şeyleri mesela yapamıyor. Börek yapıyor, altı yanmış.
<laughs> Ne diyorsun?
Üstü pişmemiş.
Oğlum anne izlemiyor videoları.
Ha?
Anne videoları izlemiyor.
Bu ara çok izlemiyor. <laughs>
Aa.
Ne dedi? Üzülmüş mü?
Üzüldü biraz ya.
Yani denir mi öyle anne öyle?
Hayatın gerçekleri.
Ay.
<laughs>
Daha...
O kesilmiş hali bize.
Vallahi.
Ha.
Öyle mi diyor ya? Ne dediğini bilmiyor musun sen?
Bu arada ben size bir şeyler söyleyeceğim. Tiramisu'nun fiyatını
Klasik kakaolu olan 30 lira.
Kaç para?
yaklaşık 30, klasik kakao 36 30 lira. Bir de ne var?
Karamelli 35.
Karamela.
Lotu karamel 31.
Karamelli bak daha pahalı. Hay o yer.
Tamam. 30-35 bandında burası.
Bence değer.
Değer değil mi?
Değer.
Evet arkadaşlar çok güzel yiyorsunuz. Çok güzel yiyorsunuz.
Yeter artık ama hadi.
Bence bu
Evet.
Çok iyi oğlum.
formatın devamını istiyorsanız beğenin.
Ben istiyorum kesinlikle.
Paylaşın, yorum yazın. 1000 like'a, 1000 like'a değil kaç bin? 100 bin.
Ne
10.000 like'a.
100 bin, 100 bine, 100 bine aynısını Amsterdam'a çekiyoruz düşün.
bin ilk bir dakikası. Oh.
Euro'yla.
Ne oldu o video?
Bu videoya gelmesi yok mu peki?
Gelmedi, gelmedi.
Arkadaşlar gelsin ya.
Söyleyeceğim o video hangisiydi? Şey değil mi?
En son
Kuzguncuk.
Kuzguncuk.
68 mi 70 bin mi öyle bir şeydi.
Kuzguncuk. Olmaz hocam olmaz. 66 binde kalmış.
66.
Tamam sıkıntı yok.
Denemiş ama.
İyi iyi boş ver.
Bence başarabiliriz.
Bence başarmayalım.
Bu video.
Kendinize iyi bakın.
<laughs>
Görüşmek üzere. Bay bay efendim.
Bye bye.